Bomba bölgelerini koru.
Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir Zula videosuyla karşınızdayız. Tabii ki de Barış abimle beraber. Nasılsın Barış abicim?
Teşekkür ederim kardeşim, sen nasılsın?
Sağ ol abi, ben de iyiyim. Ben kapalıdayım abi. Şöyle bir pikleyeyim.
Ben ben de otoparktayım. Otopark temiz ama şu an ya elimde Kar doksan Kar doksan sekiz kalmış elimde.
Kapalı da lan. Çekil bir be. Kapalı da temiz abi. Lan.
Kaldık bununla ya ben. Ne yaptınız gene orada?
Bıçak atacak bana çakal ya.
Vallahi onu bilmiyorum. Otoparka kimse gelmiyor ya. Ulan var ya.
Abi geliyorum yardıma. Abi burada.
Aha. Biri var.
Ulan Glock'la oynuyorum, Glock'la. Yemin ediyorum Glock'la oynuyorum. Abi bunlar kesin meydanda. Düğün salonunda ikimiz kaldık.
Harbi mi lan?
Aynen.
Ağzına sıçayım, gel hadi gidelim.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Bende kar var.
Bende de var.
Alırız ama sen merak etme. Ses var sol yukarıda.
Ben gidiyorum oraya. Adam birader çıktığı zaman soluna bak.
Dur gördüm adamı.
Biri solunda. Biri de hemen solda.
Aa! Çekil lan. Şöyle bir kişi indirdim kapalıda abi.
Bravo.
Sen neredesin? Üç kişi kaldılar. Adamlar düğün salonunda.
Biliyorum.
Abi senle ben kaldık.
Biliyorum.
Alırız senle biz. Abi A'ya bu kuruyor.
Otoparktayım ben. Otoparkta adam var.
A'ya kuruyor adam.
Otoparkta adam var.
Bomba kuruldu. Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Geliyorum.
İki kişi. Keskin nişancı.
Az siktir arkamdan gelmiş ya.
O Nihan Bedo ne oldu? Sus, konuşmuyor artık. Aha benim bombaya oturdu biri.
Boş konuşuyor ya. Kapalıda mı?
Hayır hayır yukarıda.
Az siktir be, bombaya oturdum. Kapalıda.
Ah siktir, arkadan yedim ya.
Bakayım, arkacıları hiç sevmiyorum. Gelenler.
Zor be Muharrem.
Bombayı kur ve patlat.
Bakayım ben bir takım dağılımına, ona göre gideceğim. Bakayım bir. Ha, kapalıya giden yok. Ben gideyim bari. Allah belanı ver. O bomba var ya, o bomba. Bombayı attı, dumanından adamı göremedim, beni indirdi ya. Abi yukarıda. A'da. Hepiniz de beştesiniz ha.
Bunlar ne yapıyor ya?
Sağdan ses geliyor. Soldan da geliyor.
Bizim eleman vermiş olabilir sağdaki sesi. Orada abi. Abo.
Siktir be. Zoom shot yedik amına koyayım.
Al bakayım kardeşim bu sende. Aa, çık. Var mı abi aşağıda?
Bir kişi var. Ama şu an gelmiyor.
Ne tarafta?
Şeyden de gelebilir şu aradan. Şu an çıkmıyor oradan.
Bir kişi kaldı.
Bravo.
İndirdim abi. Açıkta seni kesiyordu. Abi bombayı kuralım mı otoparka?
Kuruyor mu?
İki kişi.
Tamam.
Zula kazandı.
Gerek kalmadı abi.
Kurmama gerek kalmadı.
Direkt indirdim.
Bombayı kur ve patlat.
Be, otoparka ineceğiz ya.
Biz...
Bizim yapacak başka işimiz yok.
Abi öyle ya. Millet, millet beş tutuyor ki.
Böyle böyle oyunu kazanacağız.
Sen otoparkayım, ben açıktan seni koruyacağım.
Ya,
Geldi az siktir.
ya vallahi kahretsin ya.
Geldi.
Çık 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 çık.
Abi arkanda sağ sağ sağ. Gelecek.
Abi oradaki fena sıkıyordu ya. Bir anda mevzi almış oraya ya.
O direkt bastı ha. Ben taarruz aldım şimdi. Nereden geliyor bunlar ya? Of. Kapalıyı mı tutamıyor bizimkiler? Ne yapıyor orada?
Adam geliyor birader. Kimse gelmiyor bu taraftan ya. Otopark tarafına kimse gelmiyor. Adam bizim base'e girdi be.
Seni kim indirmişti?
Ha işte o pezevenk.
Tek başınasın.
Hmm.
Bak şimdi burada zorak ele alır mıyım? Bakayım şöyle arkamı bir kontrol edeyim. Ben yavaştan tozayım abi. Burnum kaşınıyor şimdi, burnumu kaşırken öleceğim bak.
Bir şey olmaz.
İki kişi, bir kişi kaldı. Lider katili.
B'ye kuracağım. Şimdi orada öldürdüğüm adam diyecek ki bu A'ya bomba kuracak.
Tabii yetişirsek eğer. kırk saniye var abi, yetişir miyim B'ye?
Olabilir.
Şöyle bakayım.
<laughs> Bak şimdi gruba bir şey atacağım bak.
Ne oldu?
Muharrem.
He.
Bak şimdi.
Bak bombayı kurduğum gibi öleceğim. Aman koyayım.
Gladio kazandı.
Can abi.
Bombayı kur ve patlat.
Bak şimdi atıyorum şimdi.
At. Otoparka geliyorum lan, bloklama be. Abi geliyor mu otoparka?
Yazdım gruba bak. Ben artık taarruz alacağım ya. Bu, hadi bu el biter oyun zaten ya.
Abi otoparktayız.
Geliyorum.
Bombayı kuracağım mı?
Oo adamlar burada lan.
Ben bombayı kurayım, koru beni Bar- Barış abi.
Kur.
İkimiz kaldık.
Bomba kuruldu.
Kaç oradan. Adam geldi. Geliyor. Bravo. Aa burada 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 burada.
Diğeri nerede?
Başınasın.
Ortada. İki kişi de ortada. İki kişi de sağlı solu sardılar, gitti oyun gitti oyun.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Solda biri, solda biri, solda.
Ah be.
Dedim sana bak.
Dur be.
Tak tak al lan.
Üç kişi, lider kazandı.
Bravo lan Muharrem.
Hadi be.
Avukumu alıyorum ben. Sikerler.
Bir kişi,
Otoparkta gelecek.
Anam biri sıktı bana Muharrem. Sinip sıktı bana Muharrem.
bir kişi kaldı.
Muharrem.
İndirdim mi abi onu? Adamsın be.
Arkanı korudum ha.
Dedim abi gelecek diye. Çakal buradaydı, oraya kaçtı.
Gel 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 otoparka gidelim. Kuralım. O ortadan ortadan gitseydin ya. Koru beni.
Tek başınasın.
Asiktir orospu çocuğu ya.
Nerede?
Ortada, ortadan geldi.
Nereye pustu?
Ortadan geldi ha orada.
İçeride değil yani. Çok kötü yerdeyim ya. Yavaş yavaş toz. Şöyle. Alacağım abi. İnanıyorum.
Zula kazandı.
Bravo lan. Bravo lan. Bet
Diğer takımda alırdık oyunu ama maalesef olmadı. Arkadaşlar inşallah başka bir sefere görüşmek üzere. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Barış abi var mı?
beğenmişlerdir. Demek bir şey demek istemiyorum şu an.
Takipçilerimize bir isteğin. Evet.
Onlar beğensin, yorum atsın yeter ya. Gerisi mühim değil.
Eyvallah.
Sonra zulacılar hediye göndeririz zulacılara.
Göndeririz. Siz merak etmeyin. Hadi bir, bir sonraki videoya görüşmek üzere.
Tabii.